Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Türk satranç ustalarının kariyerlerinin en önemli maçlarını analiz etmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda büyük ustamız Kıvanç Haznedaroğlu'na sorduk ve kariyerinin en önemli maçının kendisine göre hangisi olduğunu merak ettiğimizi söyledik. Kendisi bize iki bin dört yılında Avrupa Satranç Şampiyonası'nda oynamış olduğu Bulgar Valentin Lotov karşısında oynamış olduğu karşılaşmasının en güzel ve en önemli maçlarından bir tanesi olduğunu söyledi bizlere. Gerçekten çok güzel bir karşılaşma. Ustamız iki kalesini birden feda ediyor ve çok vaiz oynuyor gerçekten. Çok kısa sürede maçı müthiş bir şekilde kazanıyor. Türkiye'nin en önemli satranç oyuncularından ve şu anda da Türkiye'nin en önemli satranç antrenörlerinden bir tanesi olan büyük ustamız Kıvanç Haznedaroğlu'nun maçının analizine geçeceğiz. Sizler de bizlere destek olmak için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Hayatımız Satranç Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. Ustamız maça E dört hamlesiyle başlıyor. Rakip Lotov C beşe devam ediyor. At F üç, E altı, Paulsen varyantına girecek gibi görünüyor. D dörtten sonra C alır D dört, at alır D dört ve at C altı ile Paulsen varyantına, Sicilya'nın Paulsen varyantına giriyor siyahlar. At C üç devam yolundan sonra vezir C yedi, fil E üç ile birlikte şimdi A altı piyon sürüşü, fil C üç ile birlikte ise at F altı taşlarını hem siyahlar hem beyazlar bir şekilde geliştirmeye çalışıyor. Ustamız rokunu yaptıktan sonra at E beş ile birlikte at G dörde ufak bir bakış atıldı. Bunu ustamız H üçte engelledi. Fil C beş gelişiminden sonra ise şah bir tane H bir oynadı. Bunu yapıyorlar arkadaşlar şah H bir. Fakat ben bu şah H bir hamlesinin filin çaprazından kaçmak için olmadığını düşünüyorum. Çünkü ustamız çok yüksek ihtimalle bir maça bakmış. Paulsen varyantının oynandığı bir maça bakmış diye düşünüyorum. Çünkü unutmayın, şah H bir hamlesini unutmayın arkadaşlar. Şah H bir hamlesi güzel bir planın başlangıcı olduğunu düşünüyorum. Ustamız şah H bir oynadıktan sonra şimdi siyahlar D altı oynuyor. Filinin de çaprazını açacak bir yandan. Şimdi ustamız F dört sürüşüyle işte o muhteşem hücumunu başlatıyor. At G altıya kaçtıktan sonra direkt F beşte sürülebilirdi. Ama diyoruz ya, ustamız bir maça bakmış, bir taktik hazırlamış, rakibine hazırlanmış. Öyle görünüyor. O yüzden hemen F beş oynamak yerine önce vezir E bir hamlesiyle yavruyu korkutmuyor, bekle diyor, gelecek o F beş diyor. Vezir E bir hamlesi de çok önemli arkadaşlar. Rakip kısa rok yaptıktan sonra işte şimdi F beş piyon sürüşüyle atı tehdit ediyor. Rakip at E beş ile atını kaçırdıktan sonra hani vezir E bire gelmişti ya, ha, o vezir bir sebepten dolayı geldi. Vezir H dört hamlesiyle birlikte şimdi siyahlar hiçbir şeyden habersiz normal gelişimle devam ediyor ve fil D yedi oynuyor. Hazır mısınız? Ustamız ilk kalesini şimdi feda edecek ve kale F üç. Normalde hatalı bir hamle. Ama derler ki adama, madem hata yaptın buyur kazan kardeşim. Buyur kazan. Siyahlar hiçbir problem görmüyor kaleyi almakta. At alır F üç ve G alır F üç. Şimdi şah H bir hamlesi anlaşıldı mı?
Çünkü kale birazdan G bire gelecek. O yüzden ustaların maçlarını, oynanmış olan, güzel oynanmış olan maçlarının oyun ortasını ve oyun sonunu incelemenin ne kadar faydalı olduğunu görüyoruz. Ustaya sormadım açık söyleyeyim. Hani siz bu maçın öncesinde hazırlandınız mı diye ama hazırlandığı o kadar belli ki. Çünkü şah H bir hamlesinden sonra oyunun buralara geleceğini öngörmüş ve kale G bir hamlesini hazırlamış. Şimdi siyahlar vezir D sekiz oynuyor ve ustamız kale G bir hamlesini yapıyor. Burada siyahlara düşen hamle şah H sekiz oynamaktı. Çünkü bu şah H sekiz hamlesi genelde yapılıyor arkadaşlar. Niye? Kale G sekize gelip G yediyi tutmak için ve buradan gelebilecek bir saldırıların önünü peşin peşin kesmek için. Ama siyahlar şah H sekiz ile savunma yapmak yerine at E sekiz ile G yediyi savunmayı tercih etti. At E sekiz hamlesinden sonra hazır mıyız bir kale fedasına daha? Ustamız kale alır G yedi ile bir kalesini daha feda ediyor. Burada siyahlara düşen hamle şah alır G yedi ile yoluna devam etmesi gerekiyordu. Şah alır G yedi hamlesinden sonra arkadaşlar oyun yine de eşit bir oyun oluyordu. Fakat rakip inanılmaz bir hata yaptı ve at alır G yedi çok büyük bir hata ve işte şimdi ustamızın önlenemez saldırısı başlıyor. F altı ile birlikte şimdi atı tehdit ediyoruz. Dikkatle bakalım arkadaşlar. Ustamızın beyaz kaleleri nerede? Yok, ustamızın hiçbir kalesi kalmadı. Bu arada bu F altı piyon sürüşüyle birlikte şimdi at tehdit altında. Tabii ki de G hattından şahını bir an önce uzaklaştırmak isteyen ve kale G sekizde burayı savunmak isteyen siyahlar şah H sekiz oynadı. Burada aslında ustamız F alır G yedi ile yoluna devam edebilirdi ama bir kere yakaladı ya Kıvanç HAZNEDAROĞLU. Bırakmaz. Fil G beş hamlesiyle şimdi tehdit F alır G yedi, ver şahı ver veziri şeklinde bir hamle. Peki bunu nasıl engelleyeceksiniz? Pek mümkün görünmüyor arkadaşlar. Diyebilirsiniz ki ya hocam nasıl görünmüyor ya? Şahını oynasın G sekize. İyi de bitmeyecek ki. Ustamız bir de üstüne E beş sürüp bu taraflardan mat isteyecek. O yüzden bu piyonun kalkması gerekiyor. Çünkü eğer bu piyon kalkmamış kalksa eğer mesela F alır G yedi ile kalkınca sürüşle birlikte mat istediğimiz zaman rakip F beş ile bu matı kesebilecek. O nedenden dolayı bu, burada siyahlar bu duruma razı oldu. Bir de şöyle düşündü siyahlar. Ya ben rakibin zaten iki karesini almadım mı? E tamam alsın vezirimi. Hiçbir önemi yok dedi ve fil alır D dört ile üstüne bir tane de alet aldı. Şimdi ustamız F alır G yedi ver şahı ver veziri yaptı. Rakip fil alır G yedi hamlesiyle piyonu aldı ama dikkat. Fil alır D sekiz hata arkadaşlar. Niçin hata? Çünkü zaten ustamız bütün taşları feda etti. Atını buradan feda etti. Kalenin bir tanesini F üçten feda etti. Diğer kaleyi G yedi vurarak feda etti. Feda etti de feda etti. Eğer fil alır D sekiz yapmış olsaydı ustamız kale F'ten D sekiz, bakın bakalım.
Rakip üstün. <laughs> Rakip taş üstün ya. Tamam vezirimiz oyunda ama rakip taş üstün arkadaşlar. O nedenden dolayı fil alır D sekiz hamlesi kesinlikle hatalı bir hamleydi. Ve ustamız E beş piyon sürüşüyle bu sefer mat istedi. Nereden? H yediden. İşte niçin F alır G yediye izin verdi? Bundan dolayı, çünkü artık F beş piyon sürüşüyle bir şekilde bu matı kesebiliyordu. Ama siyahlar F beş ile kesmek yerine çok büyük bir hata yaptılar ve H altı ile matı kesmeye çalıştılar. İşte burada artık oyun bitti. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Hamle sırası beyazlarda. Beyaz oynar dört hamlede mat yapar. G M Kıvanç HAZNEDAROĞLU bu matı bulmuş. Bakalım siz bulabilecek misiniz? Videoyu durdurmadıysanız ben devam ediyorum. Durdurma, durdur, durduracaksanız hemen durdurun. Bakın başlıyorum. Başladım bile. Vezir E dört ver matı. Nasıl keseceğiz? Tek bir hamle var arkadaşlar. O da F beş hamlesi. Ona da hatırlayın ilk çıkışında iki kare giden bir piyon. Beyaz piyonla yan yana gelirse piyonunu geçerken alabilir. E alır F altı ile geçerken aldık ve şimdi yine mat istiyoruz. Burada zaten rakip terk etmiş. Lotov terk etmiş. Ama bir bakalım nasıl bir mat oluyor. Burada mattan kurtulmanın tek yolu şah G sekiz oynamak. Fakat vezir H yedi şah hamlesinden sonra şah F yedi ve beyaz oynar. Tek hamlede mat yapar. Fil G altı şah mat. İşte büyük usta Kıvanç Haznedaroğlu'nun kariyerinin en iyi, en önemli maçı olarak gördüğü maç buydu. Gerçekten çok muazzam bir maç. Hani böyle işte Necmettinov'un, Tal'ın falan böyle fedaları vardır ya arkadaşlar. Gerçekten Talvari, Necmettinovvari bir oyunla büyük ustamız Kıvanç HAZNEDAROĞLU toplamda iki kale bir aletini feda ettiği karşılaşmayı bu şekilde çok vaiz bir şekilde kazanmış. Ustamızı tebrik ediyoruz ve bu tarz maçlarının kariyerinde artarak devam etmesini istiyoruz. Duamız o. Ustamıza bu yolda hem antrenörlük yolunda hem oyunculuk yolunda tekrar tekrar başarılar diliyoruz. Bu arada bize bu maçını gönderdiği ve serimize, ustamızın kariyer maçlarının serisine katkılarından dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşeceğiz fakat lütfen YouTube kanalımıza hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak abone olmayı unutmayın. Hayatımız Satranç Instagram sayfasında takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.